Göz Teması'ndan hepinize selamlar. Bugün inceleyeceğimiz kitap, Türk Edebiyatı'nın temel eserlerinden biri. Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bu ölümsüz eserini şimdi birlikte inceleyelim. Kitabın ana karakteri ve anlatıcısı Hayri İrdal. O öyle kahraman gibi idealist güçlü bir adam değil. Tam tersi hayatın akışına kapılmış, rüzgar nereye eserse oraya giden, oldukça pasif ve melankolik bir adam. Hayri İrdal'ın hayatı Osmanlı İmparatorluğu'nun son günleriyle kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarının karmaşası arasında geçiyor. O, eski dünyanın saat ustalarının, dervişlerin huzurlu ve yavaş yaşamının bir parçasıyken kendini bir anda yeni dünyanın kaotik, bürokratik ve anlamsız karmaşasının içinde buluyor. Onun hikayesi bir nevi Türkiye'nin kendisinin hikayesi. İki kültürel kimlik arasında kalmış, ne tam olarak eskiye ait ne de tam olarak eskiye uzaklaşıp yeniden yeniye adapte olabilmiş durumda. Hayri İrdal'ın ilk mesleği eski usul saatçilik. Saatlerin sadece zamanı göstermediği, aynı zamanda bir ruhu, bir hikayesi olduğu eski bir zanaatın son temsilcilerinden. Ama bu eski dünya hızla yok oluyor. O da bu değişime ayak uydurmakta zorlanıyor. Bir işte tutunamıyor, sürekli iş değiştiriyor, hayatında bir amaç bulamıyor. İşte bu sürükleniş onu kitabın en önemli karakteri olan Halit Ayarcı ile bir araya getiriyor. Halit Ayarcı tam bir zıtlıklar yumağı. O Hayri İrdal'ın tam tersi. Enerjik, karizmatik, her şeyden anladığını iddia eden modernleşme heveslisi bir yeni tip insan. Halit Ayarcı'nın en büyük yeteneği anlamsız bir fikri bile en mantıklı şekilde sunabilmesi. Onun kafasında ülkenin en büyük sorunu saatlerin birbirinden farklı olması. Bu yüzden saatlerin dolayısıyla da insanların hayatlarının düzenlenmesi gerektiğini düşünüyor. Ve işte tam bu noktada o dahiyane ama bir o kadar da absürt fikri hayata geçiriyor. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü kurmak. Halit Ayarcı'nın bu projesi aslında yeni Türkiye'nin modernleşme çabalarının bir hicvi. Batılılaşmak için batılı kurumları kurmak ama içini tam olarak dolduramamak. Bir enstitü kuruluyor ama ne yapacakları, kime hizmet edecekleri belirsiz. Önemli olan bir enstitünün olması. İşte bu anlamsız bürokratik yapı filmin temel direği haline geliyor. Halit Ayarcı kimsenin inanmadığı bu fikri öyle bir pazarlıyor ki bir anda devlet desteği alıyor ve Saatleri Ayarlama Enstitüsü kuruluyor. Ve bu enstitünün başına saatlerden ve modern hayattan en az anlayan insanı, yani Hayri İrdal'ı getiriyorlar.
Bu, Tanrıpınar'ın mizahının en keskin olduğu noktalardan biri. Zamanı yönetemeyen bir adam, zamanı ayarlama görevini üstleniyor. Enstitünün hikayesi tam bir komedi unsurları taşıyor. Bir anda yüzlerce insan işe alınıyor. Anlamsız toplantılar yapılıyor. Absürt bürokratik formlar dolduruluyor. Enstitüde çalışan her karakter toplumun farklı bir kesimini temsil ediyor. Eski saatçilikten gelenler, yeni bürokratlar, kendi çıkarlarını düşünenler. Hepsi bir araya gelince tam bir kaos oluşuyor. Kitapta enstitünün işlevselliğini anlatan onlarca komik olay var. Örneğin enstitüye bir marş yazılmasına karar veriliyor ya da enstitünün tabelası için harcanan büyük paralar. Bunlar bir yandan güldürürken bir yandan da düşündürüyor. Modernleşmenin sadece dış görünüşüyle ve bürokratik yapısıyla olmadığını, asıl önemli olanın ruhunun ve içeriğinin boş kalması olduğunu anlatıyor. Kitap, bu absürt enstitünün yükselişini ve düşüşünü izlerken aslında Hayri İrdal'ın hayatının da bir nevi bu enstitüye benzediğini görüyoruz. O da hayatında bir amaç bulmaya çalışırken anlamsız bir bürokrasinin içinde kayboluyor. Saatleri Ayarlama Enstitüsü sadece bir hiciv romanı değil. O bir yandan da milletin kimlik arayışını, eski ile yeni arasındaki çatışmayı anlatırken bir yandan da insanın kendi içindeki karmaşasını, bir amaca tutunma çabasını ve bu çabanın getirdiği absürtlüğü gösteriyor. Tanrıpınar bu kitapla zamanın sadece bir akış olmadığını, aynı zamanda bir kültür, bir kimlik ve bir felsefe olduğunu anlatıyor. Kitap her okuyanda yeni bir katman sunuyor. İlk okuyuşta sadece komik bir hikaye gibi gelen olaylar daha derinlemesine düşündükçe aslında ne kadar acı gerçekleri barındırdığını gösteriyor. Tanpınar sadece kurguladığı hikayeler, karakterler ve olay örgüsüyle Türk Edebiyatı'na ve dünya edebiyatına eşsiz bir eser bırakmıştır. Bence bu kitap hem geçmişi anlamak hem de günümüz dünyasındaki anlamsız bürokrasiye ve anlamsız amaçlara gülmek için harika bir fırsat. Okurken hem gülecek hem de hüzünleneceksiniz. Yorumlarda buluşalım. Bir başka kitapta görüşmek üzere. Hoşça kalın.